Bingöl Kenthaber kanalından herkese merhabalar. Sokak röportajımızın bu haftaki konusu Bingöl'de sağlık hizmetleri. Bingöl'de sağlık sektöründen memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden?
E, tam tedavi yapmıyorlar ki. Yani hizmet yok o kadar. Yetersiz geliyor. Doktor yeter.
En çok hangi alanda mesela?
En çok beyin cerrahı, nöroloji.
Başka?
Ben bunlarda gittiğim için bunlardan sıkıntı çekiyorum.
Bu alanlarda tedavi görmeniz için hangi illere gidiyorsunuz?
Elazığ, Ankara, İstanbul.
Biz sağlık konusunda memnunuz. Yalnız yeteri kadar doktor yoktur.
Hangi alanda?
Gastro yok. Şu, şu anda hatırlamıyorum. Çok doktor yoktur. Yeteri kadar doktor bulunmuyor.
Peki randevu almada sıkıntı yaşıyor musunuz?
Var. Var. Sıkıntı çoktur. Aslında bir aydan az olmayacak sıkıntı.
Randevu alırken bir aydan önce randevu vermiyor.
Yoktur. Bir ay, bir buçuk ay.
Peki buradan hangi illere gidiyorsunuz tedavi olmak için?
Elazığ'a, Diyarbakır'a genelde.
Sağlıktan memnunuz. Sağlıkta iyi bir ilerleme var, hizmet var, şey var. Evet. İyidir. Sağlık sisteminden memnunuz. Ya tabii ki bu e, randevularda biraz sıkıntı oluyor.
Sağlığım zaten zaten doktor memnun değilim. Başak kurumunda da emekliyim. yedi buçuk milyon maaş alıyorum. Bu ay on milyon yaptı. yedi buçuk milyon kira veriyorum. beş nüfusum. Yani sarayın bir ayakkabı boyasıdır. Yani.
Peki randevu almakta sıkıntı yaşıyor musun? Randevu sıra.
O, o çok vardır.
En çok hangi alanda?
En çok randevu, randevu alır. Buna bilmiyorum. Randevusu gidiyorsun, en hep sabahla gidiyorsun, beş altına alıyorsun, başka sıra mıra yoktur.
Peki randevu bulamadığında hangi ile gidiyorsun?
Vallahi Elazığ'a gidiyoruz, Malatya'ya gidiyoruz, Diyarbakır'a, öyle bir şeye gidiyoruz.
Sağlık hizmetlerinden memnunuz. Yalnız bizim yeterli doktorlarımız yok. Yoksa başka hizmetten memnunuz.
En çok hangi alanda sıkıntı yaşıyorsunuz?
En çok mesela bizi burada has, biz burada hastaneye gidiyoruz. Ufak bir şey için ya Elazığ'a gidiyoruz ya Erzurum'a gidiyoruz. Mesela kalp damar. Mesela ben bir halzam dün hastaneden anjiyo yapamadı. Erzurum'a göndermiş. E, bu tür şeylerden sıkıntı oluyor. Biz istiyoruz ki fazla mesela doktorlar gelsin, yeterli doktorlar olsa hizmet normal, memnunuz. İstiyoruz tabii ki. Nasıl istemiyoruz? Daha önce yapacaktı, burada aldı, Elazığ'a verdi. E, mecbur yani sağ, sağlık için her şeyden üstündür. Sa- İnsan sağlığı her şeyden üstündür.
Hiç memnun değilim. Hiçbir doktor yok.
Peki sıra randevu almakta zorlanıyor musun?
Randevuda değil de mesela muayene oluyorum. Bir engelli vatandaş olarak öncelik benim hakkım oldukça benden sonraki ha, ha, hasta oluyorlar yani. Yani engelli olduğum için ben kendi hakkımı savunamıyorum. Onu diyorum size. Ne doktor var, ne hak savunan var, ne iş adamları var orada. Herkes mesela amcanın dediği gibi Bingöl'de olan göğüs hastamızı başka yere vermişler. Karı doğumu geçen kaç sene önce yapılmış, şimdi yıkımı vermişler. Aynı şekilde devlet hastanesine vermişler. Personel eksikliği var, sağlık eksikliği var. Yani bu hizmetime memnun değilim.
Ne?
Siz, siz muayene olmaya hangi illere gidiyorsunuz?
Hocam buradan Diyarbakır'a, Elazığ'a, Malatya. Ben açık söyleyeyim sana. İstiyoruz tabii. Önce güzel bir doktor gelmesini, ondan sonra bize iş adamı lazım. Yani mesela nasıl anlatayım? Orijinal doktor lazım. Torpil olmayacak.
İşinin ehli diyorsun.
Evet. Yani mesela muayene olan arkadaşlar gider sahte raporlar belki duymuşsunuz. Adam sapasağlam, eli ayağı sağlam gidiyor sahte rapor çıkartıyor, engellidir. Niye engellidir? Ek, ek ücret almak talebinde bulunuyor. Yani bunun için ben devletten bunu istiyorum. Kimse gözyaşına bakmasın. Ben de olsam benim gözyaşıma da bakma.
Yok abi.
Neden?
Abi hastanelere gidiyorsun abi, doktorlar yok. Mesela yukarıdaki hastaneyi şu bu acile devletle karıştırmışlar. Abi ana baba günü ne doktor ne bir şey, gidiyorsun o boynundan atıyor o boynuna. Ortada kalıyorsun, ne doktor ne bir şey. Yani bir rap, bir tahlil versin gece bire kadar oradasın abi. Yani memnun değiliz abi.
Peki muayene olmak için hangi illere gidiyorsunuz en çok?
Abim Elazığ'a gidiyoruz. Mesela Malatya'ya genelde gidiyoruz. Bizim hastalar hep oraya gidiyor. Mesela annem hasta, hep Elazığ'a götürüyoruz. Çünkü burada doktor yok, bir şey yok. Buraya gidiyoruz, direktmen boynundan atıyorlar.
Eh normal. Memnunum.
Peki sıra randevu alabiliyor musun?
Randevu biraz zor. Geç alıyoruz. Alıyoruz geç. on gün, on beş gün, yirmi gün öyle oluyor.
En çok hangi alanda zorlanıyorsun?
Sağlık açısından en çok nörolojide, kardiyolojide bunlardan zorlanıyoruz.
Peki diyelim ki sıra randevu bulamadın. Hangi illere gidiyorsun muayene olmak için?
Vallahi ben dışarı gitmedim. Ben yalan konuşmasını bilmiyorum.
Elazığ, Diyarbakır, Malatya.
Ben burada sabah erken gidip numara alıyorum, muayene olup çıkıyorum.
Sıkıntı yaşamıyorsun.
Ben sıkıntı yaşamıyorum.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ben o gün kardiyolojiye telefon açtım. Hemen bana verdi randevu. Sabahleyin gittim. Zaten ben bypasslıyım.
Kolay, kolay gelsin.
Ben bypasslıyım. Anında film çekti, baktı. Doktor dedi iyisin.
Ya vallahi şey olarak, yapı olarak, hastane olarak ya memnun değiliz. Çünkü hastane yeterli değil. Üniversite daha açılmadı. Bir ekol yapılırsa, üniversitede bir araştırma bölümü açılırsa Bingöl rahat eder. Çünkü Bingöl ya Elazığ'a gidiyor ya Diyarbakır'a gidiyor, yollarda ölüyor geliyor. Yani bizim Bingöl'de e, üniversitenin bir ekol e, e, açılırsa bir bölümü, araştırma bölümü, Bingöl rahatlar. Bizim sorunumuz o. Yani bir devlet hastanesi var, yeterli kadar cevap vermiyor. İnanın ben dün gittim. Beni Amar'a gönderdi. Ben gittim iki saat orada bekledim. Sıra ana baba günü gelmedi. Ben bıraktım geri geldim.
Ha biz şimdi insanlardan şikayetçi değiliz, hastaneden şikayetçi değiliz. Cevap veremiyor. Yani Bingöl nüfusuna göre o hastane cevap veremiyor. Yoksa hizmet var, ha, şey var, pratisyen doktorlar var, doçanlar, proflar yok burada. Şimdi üniversite olsaydı doçanlar, proflar gelirdi. Sabah yedi uçağına gelirdi burada ameliyatını, memeliyatını yapardı. Akşam yedi uçağına geri döner giderdi. O olanak olmadığı için e, cevap veremiyor.
Bingöl hepimizindir. Hepimiz iyi kötü Bingöl'ü biliriz. Yani çok fazla yabancı Bingöl'de yok. E, Bingöl'ün ihtiyaçları da çoktur. Şimdi burada çok söyleyecek bir şeyimiz yok. Sağlık hizmetleri iyidir yani. Şimdi Türkiye genelinde bir sıkıntı var. Bingöl'de de var yani. Dört dörtlük bir sağlık hizmetliği yok ama biz memnunuz yani şey değil, iyidir. Gece vardiyası da şu an çalışıyor.
Bir sıkıntı yok şu an.
Bir sıkıntı yok ha.
Hastanesini şimdi birleştirmişler. Yani cevap veremiyor. Anlıyorsun. Şimdi bak o doğum hastanesi e, getirmişler oraya koymuyor. Doğum hastanesi bu eski doğu devlet hastanesinde yapılsaydı vatandaş zayıftır. E, oraya e, seksen lira veriyor, gidiyor geliyor. seksende geliyor yüz altmış milyon. Ha burada şehir içi olsaydı parası da olmasaydı giderdi burada tedavi olurdu gelirdi. Doğum hastanesi. Ha şimdi getirmişler devletin içine atmış. E, devletin zaten yeterli kadar yükü vardır orada. İkinci bir doğumu kaldıramıyor ki. Yani o sıkıntı orada çok, çok sıkıntı var. Ha, şimdi araştırma bölümü açılsın. Devlet, üniversitenin araştırma bölümü açılmasa Bingöl rahatlayamaz. Ya Diyarbakır'a gider ya Elazığ'a gider. Yani şimdi normal burada hasta gidiyor burada bir tedavi oluyor. Yani ağır bir hastane, ben mesela bypasslıyım. Yani şimdi benim tedavim burada olmuyor. Yani yeterli.
Nereye gidiyorsunuz?
Elazığ'a gidiyoruz ya Diyarbakır'a gidiyoruz veya Ankara'ya gidiyoruz.
Araştırma hastanesi olmadığı için.
Yani o araştırma olmadığı için işte. Araştırma olsa Bingöl kurtulur. Bingöl'ün can damarı araştırmadır. Araştırma olmadığı için Bingöl ya Elazığ'da ya Malatya'da ya Diyarbakır ya Ankara'da.
Sağlık hizmetleri, bazı doktorlarımız hastalara bakmıyorlar, kulak asmıyorlar. He, bazı doktorlar.
Hepsi değil.
Hepsi değil. Mesela öyle doktorlar vardı, buradan gittiler. Hani ben e, onları çok özledim. Heh, çok özledim. Çok değerli mütevazi insanlardı. Bazıları işe gitmiyorlar, ilgilenmiyorlar. E, mesela ben geçen hastaneye gittim. En, e, şey, nöroloji ilgilenmedi. Hatta dedim şikayete gideyim, yaşımda utandım. Etmedim.
E, başka konuda iyidir. Yani personeli de iyidir, hastane de iyidir. Sağ olasın yani e, yöneticiler de iyidir. Ama bazı doktorlar bilmiyorum niye böyle ediyorlar, anlamadım.
Peki sıra ve randevu almakta zorlanıyor musun?
Her randevudan e, zorlanıyorum. Randevu yok. Mesela sabah rahatsızız, gidip hastanede şey e, numara alıyoruz. Randevu yok. Çok zorlanıyoruz. Bingöl'de Araştırma Hastanesi ben e, değil de bütün insanlarımız e, on sene önce, on beş sene önce istiyordu. Ama hala da istiyoruz. Yapılmıyor, yok. Kesinlikle, bak ben bunu söylüyorum. Kesinlikle yapılmıyor. Yok.
Neden sizce?
Efendim?
Neden yapılmıyor sizce?
Yapılmıyor.
İstemiyorlar.
Ya istemiyorlar demek. He, artık yöneticiler istemiyor, kim istemiyorsa bilmiyorum. Yani Bingöl, biz burada Elazığ'a gidiyoruz, Erzurum'a gidiyoruz, Diyarbakır'a ben budur, yarın öbür gün Diyarbakır'a gidiyorum. He, ben Diyarbakır Hastanesi'ne gidiyorum. Yani orada kalsam yerim yurdum yoktur. Niye gideyim yani? Burada araştırma olursa biz burada gidiyoruz hastanemize, akşam evimize dönüyoruz. İki gün sürse iki gün gidiyoruz. Bir hafta sürse bir hafta gidiyoruz. Ama Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Erzurum biraz zor oluyor. He, bizim için çok zor oluyor. Bingöl halkı için çok. Bingöl halkı kadar, bak halkı kadar mütevazi, misafirperverlik insanlar hiç ben inanmıyorum Doğu ve Güneydoğu'da ve Batı'da hiç yok. Ha, Bingöl halkı çok temizdir, mütevazi insanlardır. Gerçekten. Gerçek mütevazi insanlardır. Misafirperverlik dese, insanlık bakımına dese, saygıda kusur yok, saygı dese, hürmet dese, yani Bingöl halkı kadar ben inanmıyorum. O kadar mütevazi insanlardır.
Yok valla memnun değil.
Neden?
Hiç memnun değil. Yani hastanede bir doktor yoktur. Biz nasıl memnunum? Doktor yoktur bizde. Niye yoktur? Yani biz, biz şu anda Elazığ'a giderim. Bizim doktor buraya gittiği zaman acil diyor ki direktmen oraya gittin. Niye? Doktor burada yoktur, makine yoktur. O boş hastane hala buradadır. Ne yapalım? Yani zulüm, sadece zulüm vardır. Başka bir şey yoktur.